Oradaki farklı yanıyor. L E D'in ton farkı var. Bak oraya da iki kabloyla geri besleme var. Burada da iki kabloyla geri besleme var.
Karşılıklı kenarlar kısa olduğu için biraz daha canlı. Yan kenarlar uzun olduğu için L E D'in sonlarına doğru biraz gerilim düşümü oluyor. Ama onu geri beslemeyle kurtarmaya çalışıyoruz. Öyle mi Sinan Usta?
Çalışmıyoruz, kurtarıyoruz.
yirmi beş metre bir mesafemiz var. Çift trafo kullandık. Artı geri besleme var. L E D'de gerilim düşümü olmadan sonlandırmayı düşünüyoruz. Gün ışığı olduğu için de çok belli olmuyor. Gece daha net belli olur. L E D ne kadar düzgün çekilirse tavana vurduğu ışık o kadar düzgün olur arkadaşlar. Doğru mu Sinan Usta?
Doğru.
İki tane aplik koyduk karşıya. Spotlarımız var. Artı ledimiz var. Artı avize. Dörtlü bir fazla atma kutusu kullandık. Salonu şerit led olarak ikiye böldük. İki kenarlar farklı, diğer kenarlar farklı yanıyor.